Değiliz.
Anlatamıyorum değil.
Evlat için.
Arkadaşlarınızın içerisinden burada oturma eylemine geçeceğiz şeklinde.
Geçeriz çocuğum için ben burada otururum da yatarım da.
Hayır, geçeriz değil. Ben de onu söylüyorum. Geçemezsin.
Neden?
Geçemezsin.
Bağırmayın bana.
Geçemezsin.
Bana bağırmayın.
Burası bir bakanlık önü.
Bakanlık önüyse çocuklarımıza sahip çıkın.
Lütfen. Arkadaşlar,
Evet.
Çare sahip çıksınlar.
Bak ben bir anne olarak ben çocuğumun tabutunu hazırladım burada.
arkadaşlar biz sizi anlıyoruz. Tamam, geçmiş olsun.
Ya anlamıyor musunuz ya siz bizi?
Burada oturunca her şey çözülecek mi?
Çözülecek,
Çözülmeyecek.
Sıra hangi çocukta?
çözülecek.
Sıra hangi çocukta?
Lütfen.
Dün bir çocuk daha öldü.
Ya lütfen demagoji yapmayın arkadaşlar.
Ne demagojisi? Benim çocuğum ölüyor.
Arkadaşım yapmayın. Demagoji yapmayın.
Ne demagojisi?
Lütfen. Geçin.
Ne demagojisi kardeşim?
Geçin.
Ne diyorsun sen?
Geçin, açıklamanızı yapın.
Benim çocuğum ölüyor, ölüyor.
Açıklamanızı yapın.
Ne diyorsun? Şu haline bak.
Yapacağım.
Sıra hangi çocukta?
Çağırınız.
Sıra hangi çocukta?
Çağırınız, açıklama yapma önündeydi.
Sıra hangi çocukta?
Arkadaşım.
Bakanlık, hayır.
Bakanlık önünde değildi.
Nerede yapacağım ben?
Diğer tarafa yapmıştınız çağrıyı.
Nerede yapacağım ben?
Buyurun, burada da yardımcı olacağım diyorum size.
Burada yapacağım. Bağırma bana.
Buyurun.
Bağırma, benim çocuğum hemşerim, benim çocuğum.
Açıklamanızı yapacaksanız.
Benim çocuğum.
Tamam, açıklaması yapıyoruz biz zaten.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bir tanenizle konuşacağım. Kimle konuşacağım? Ve burayı boşaltın.
Sıra hangi çocukta?
Burası Sağlık Bakanlığı.
Sıra hangi çocukta? Çocuklar ölmüyor diyorlar. Bir gün dün bir çocuğumuzu daha kaybettik.
Burası normal bir yer değil. Başkentin göbeğinde.
İnanmıyoruz Sağlık Bakanlığı'na.
Lütfen.
Tane bir bağırmayın.
Ne yapıyorum sana ben?
Bağırma, bağırma.
Bağırma kardeşim, niye bağırıyorsun?
Bağıramazsın sen bana.
Niye bağırıyorsun?
Bağırma.
Allah Allah.
Bak burada birçok aile var.
Kime saldırıyoruz? Slogan mı atıyoruz? Biri bir yere mi demirledik kendimizi?
Hiçbir yere saldırmıyoruz lütfen.
Ne yapıyoruz? İnsanlar